Evet, kısaca arayüzümüzü de tanıdıktan sonra şimdi isterseniz hazır modellerimizle bir sahne oluşturalım ve nasıl kullanabiliyoruz, nelerde kullanabiliyoruz onlara bir bakalım. Ben sıfırdan bir sahne oluşturdum burada ekleme yapmadan önce daha iyi anlaşılabilmesi için. Şimdi daha önce gösterdiğim gibi hiyerarşi kısmına sağ tıklayarak 3D objeler kısmından objelerimizi ekleyebiliyoruz. Ben öncelikle bir zemin eklemek istiyorum. Bu yüzden plane ekliyorum. Bu plane'in benim zemin görevimi görecek. Hemen 0 0 pozisyonuna almak istiyorum ben bunu. Yani haritanın 0 0 0 pozisyonunu almak için. Transform kısmından tüm değerlerini 0 yapıyorum. Pozisyon değerlerini 0 yaptım. Ve yukarı almış oldum bu şekilde. Şu an 0'a 0 pozisyonda. Hemen oyunumuzda bir nasıl gözüküyor bakalım. Gördüğünüz gibi alanımız gözüküyor. Plane'imiz gözüküyor. Şimdi bir bakalım ne ekleyebiliriz başka? Bir tane küp ekleyelim. Şuradan 3D objeler, tekrardan küp ekleyelim ve bu kübü arka tarafa ya da bunu kalsın. Bir tane buraya sağ tık, 3D objelerden quad ekleyelim ve bunu da duvar olarak kullanalım. Hemen arka tarafa şu şekilde getirdim. Hemen buradaki araçlarımdan scale aracıma geldim ve scale aracıyla e, büyütüp küçültme yapabiliyorum. Bunu da öncelikle tabii ki 0 0 pozisyonuna aldım. Şu şekilde. Daha sonra buraya 5 yazalım. 5 yazdığım zaman hemen hemen plane'in boyutundaki bir yere geldi. Tam olarak istediğim gibi. Buradan y ekseni biraz büyütelim. Şimdi x ekseni biraz büyütelim. Plane kadar olacak şekilde. Biraz daha y ekseni büyütelim. Hatta buradaki değerleri tam sayı olarak yaparsak bizim için daha iyi olur. Daha sonra şuradaki pozisyon işaretine tıklayalım. Pozisyon işaretine tıkladıktan sonra y eksenini temsil eden yeşil okumla yukarı doğru çekiyorum. Bu şekilde ve böyle bir duvar elde ettim. Şimdi bir game sahnesine gelelim. Evet, gayet iyi bir şekilde gözüküyor. Scene'a geri geldim. Burada bir küpüm vardı. Bu küpün şimdilik bir silelim. Hatta kalsın. Bunu sonra kullanacağım zaten. Şöyle bir kenara alayım. Şimdi sağ tıkladım tekrardan. 3D objelerden bir tane ne oluşturalım? Mesela silindir koyalım. Şöyle bir silindiri aldım. Silindirimi aldım. Şöyle geldim. Y'sini sıfırladım. Sıfır yapınca olmadı. 1 diyelim. Bakalım bir nasıl durdu. 1 deyince gayet iyi aslında. 1 de kalsın. Şimdi şöyle bir <clears throat> sahnede duruş yerine göre şuradaki yerlerdeki gridlerden faydalanarak şöyle güzel bir şekilde bir yer verelim. Ve bunu şimdi büyütelim. Mesela aşağı doğru büyümesini istemiyorum. Sadece yukarı doğru büyütmek istiyorum. O zaman buradaki aracıma geliyordum.
Rect tool'uma. Rect tool'dan yukarı doğru tek eksenli olarak hareket ettirebiliyordum. Şimdi aynısından bir tane daha istiyorum diyelim. Sağ tıklıyorum. Burada duplicate yazıyor. Duplicate ile aynısından bir tane daha oluşturdum. Hareket tool'uma geldim ve x ekseninde hareket ettirip sağa doğru çekiyorum. Bu şekilde şöyle iki tane sütunun oluşturmuş olalım. Mesela sonra sağ tıklayalım. Sağ tıkladık, objelerden bu sefer de sphere ekleyelim bir tane. Bu sphere'leri de ben bu silindirlerimin üstüne almak istiyorum. Bu şekilde. Şöyle hemen silindirimin üstüne göz kararınca oturtalım. Şu şekilde gayet iyi aslında. Şu an gayet yeterli. Bundan hemen bir tane daha oluşturalım. Şurayı biraz da ortaladıktan sonra Sphere'den bir tane daha oluşturmak istiyorum. Sağ tıklıyorum. Duplicate diyorum. Bir tane daha oluşturuyorum. X eksenini hareket ettirmek için kırmızı oktan çekiyorum ve doğru yere geldiğini düşündüğüm zaman bıraktım. Biraz sola alabiliriz. Biraz da sola aldım. Yeterli olduğunu düşünüyorum şimdilik. O yüzden bıraktım. Şimdi bakalım başka ne ekleyebiliriz? 3D objelere geri geldim. Mesela kübümüzü kullanalım. Şu kübümüzü getirelim. Şöyle alalım. Şu y'sini 0.5 yapalım. Ve tek eksenli olarak yükseltmek istiyorum. Tek eksenli olarak yükselttim. Bir tane daha küp eklemek istiyorum ben buraya. 3D objelerden kübümü oluşturdum. Hemen değerlerini 0 yapıyorum. Transform'u 0 yapıyorum ki buraya görebileceğim yere gelsin. Buradan tekrardan Move tool'uma geldim. Yavaş yavaş ayarlıyorum. Önce x ekseni, sonra z ekseninden bunun üstüne getireceğim. Ancak bu sefer bunu biraz küçülteceğim. Şöyle üstüne tıkladım. Biraz düzeltiyorum. Düzelttim diyelim. Biraz yukarı çektim. Ve bunu şimdi küçültmek istiyorum. Nasıl küçültecektim? Hemen Scale tool'umdan küçültüyorum. Her eksende, yani 3 eksende de eşit şekilde küçültmek istiyorsam ortadaki beyaz olan karemizden basılı tutup çekiyorum ya da büyütebilirim bu şekilde. Şu an biraz küçülttüm gördüğünüz gibi. Şimdi ben buna açı vermek istiyorum. Rotasyonlarına bakıyorum. Önce buraya 45 yazdım. Daha sonra buraya da 45 yazdım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir şey elde etmiş olduk. Şekil elde etmiş olduk. Şimdilik dursun. Sadece öylesine şekil olsun diye ekliyorum. Bu şekilde gözüküyor. Bundan bir tane daha oluşturmak istiyorum. Peki nelerden bir tane daha oluşturmak istiyorum? Bir tane bu küpten oluşturmak istiyorum. Bir tane bu küpten oluşturmak istiyorum. O halde CTRL'ye basılı tutup ikisine de bastım. Sağ tıkladım ve duplicate dedim. İkisinden de oluşturdum. Tekrar move tool'uma geldim ve ikisini birden çekiyorum seçiliyken.
Aynı şekilde kenara aldım. Biraz daha kenara alayım. Şu şekilde. Bakalım. Uygun olduğunu düşünüyorum. Ve bırakıyorum. Bu şekilde durabilir. Başka ne ekleyebiliriz? Düşünelim. Hemen sağ tıklayalım. 3D objelerden gelelim. Silindir, hiç kapsül eklemedik. Bir tane kapsül ekleyelim mesela. Bir kapsülümüzü ekledik. Tekrar 0, 0, 0 pozisyonlarını alarak gözümün önüne getiriyorum. Daha sonra ayarlamaya başlıyorum. Peki bunu ne için kullanabiliriz? Biraz düşünelim. Bunu ne için kullanabiliriz? Öyle dursun aslında. Böyle de durabilir. Biraz yatıralım bunu 90 derece mesela. Doğru taraf mı? Hayır, değil. X ekseninde mi yatırmak istiyorum? Z ekseninde yatırmak istiyorum. 90 derece yatırdım. Aşağı eğdim. Biraz şöyle zemine değsin. Kenara alalım. Ve bunu da bitişik bir şekilde kullanalım. Şöyle aldım. Tekrar Scale Tool'uma geldim. Y eksenini genişletiyorum. Gördüğünüz gibi genişletince kapsülü biraz tuhaf bir cisim oldu aslında. Ama önemli değil. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz belki. Bunu tekrar Move Tool'uma geldim. Yukarı aldım. Şu şekilde bir geçit havası verebiliriz diye düşünüyorum. Şuradan x eksenimizi 0 yapalım. Z'yi 4 yapalım. Bakalım, şuradan 3.5 yaptık. 3.5 yaptığımda tam oldu. Y'mi de 3.5 yaparsam olmadı mesela. 4 de olarak denersem çok yukarıda oldu. 3.7 olarak denersem güzel oturur diye düşünüyorum. Şu an iyi gibi görünüyor. Başka ne ekleyebiliriz? Tekrardan bir sağ tıklayalım. 3D objelerden mesela aslında şimdilik bu kadar yeterli de olabilir. Şöyle küçük bir alan hazırlayalım. Ortaya da küçük bir şey yapabiliriz belki şu kısmına ama gerek var mı? Hemen bir oyunumuzdan bir bakalım. Bu şekilde güzel bir görünüm oldu. Belki duvar koyabiliriz. Ufak ufak duvarlar koyabiliriz ama gerek yok sanırım. Şu an sahnemiz bu şekilde iyi bir geçit havası verelim. Böyle bir değişik bir geçit havası verelim. Yani bir kapıdan geçiyormuşuz hissiyatı vermeye çalışalım. Öyle bir ortam olsun. Tekrardan game'e bastım. Görünüşü güzel ancak kameramın yerini değiştirmek istiyorum. Hemen kameraya geldim. Kameranın nasıl görüneceğini anlayabilmek için Science ekranına geçmiyorum. Science ekranına geçmeden pozisyon kısmından Y'sini arttırıyorum ki yukarı alayım. Biraz şu alana yaklaştırmak istiyorum. Bu alana yaklaştırmak için de Z ekseniydi galiba. Evet, Z ekseninde hareket ettiriyorum. Y eksenimi tam sayı yapabilmek için 3'e aldım. Z'yi eksi 5'e aldım. Bakalım, biraz sanki eşit gibi. Evet, şu an gayet iyi bakış açısı aslında. Hatta biraz daha aşağı alabiliriz. 2.5 olarak gayet güzel. Şöyle basit bir Basit bir alan, basit bir sahne oluşturmuş olalım bu şekilde. Daha sonra da bunları özelleştirmeye geçelim sizlerle beraber.